Ben Dilara Işıklı, Roma Sapienza Üniversitesi'nde okudum. Data Scientist olarak çalışıyorum. Yani öğrenciyken her şey çok keyifli ve neredeyseniz geçicisiniz, bir beklentiniz yok. Ama vergi ödemeye çalışmaya başladığınızda e, bu böyle olmuyor. Özellikle Milano'da e, yaşam e, güllük gülistanlık geçmiyor. Orta sınıftan geliyorum. Ben de bir memur ailesi çocuğuyum. Son yazımı İzmir'de üç ay boyunca evrak taşıyarak, evrak toplayarak geçirdim ve ailemi ikna ettim, araştırdım, burs alabileceğime inandım, o burs için uğraştım ve oldu. Ben Dilara Işıklı, Roma Sapienza Üniversitesi'nde okudum. İstanbul'da doğdum. Annem öğretmen, babam da subay. Liseyi öğretmen lisesinde okudum. Şimdi Yaşar Üniversitesi'nde yazılım mühendisliğini bitirdim. Yurt dışında yaşamak şöyle aklıma geldi. Lisede, üniversite dönemlerimde ben ailemle zaten yurt dışına tatillere gidiyordum. Ve orada da tabii yani bir Roma'yı gezdiğinizde, ne bileyim bir Barcelona'yı gezdiğinizde her şey çok güzel gözüküyor ve farklı, yani Türkiye'den biraz daha farklı. Hazırlığı bitirdiğimde babam benim Malta'ya yollama teklifinde bulunmuştu. Hani dil okulları var, orada birkaç ay kal, dilini geliştir. Ondan sonraki her sene kendime başka bir program hazırlayıp yine yurt dışına gittim. İşte work and travel yaptım. İki kere üst üste yaz okullarına katıldım yazılım mühendisliği ile ilgili. Son yazda zaten artık dedim ki yani evet ben yüksek lisansımı en azından yurt dışında yapmalıyım. Bu deneyimi daha uzun hale getirmeliyim ve sonrasında sonra bakarım diye düşündüm. Yazılım mühendisliği çok geniş bir alan. Yani bunu benim bir master'la taçlandırmam da gerekiyordu. Ben bunu e, üniversitenin ilk yıllarına itibaren kafama koymuştum. O yüzden de daha önce başka ülkelere master'la giden abi ablalarıma da çok danıştım. Onlardan da çok yardım istedim, akıl istedim. Okul seçerken de İtalya'nın öğrenciye sağladığı ekonomik koşullar da güzeldi. Çünkü e, birçoğuna yabancı gelen öğrencinin birçoğuna yardım etme ihtimali vardı ve e, özel bir ücret almıyordu. Sadece üç bin euro, dört bin euro gibi bir e, ücret vardı. Ama bu harçlar e, mesela üç bin dört bin euro ise bunu kimse üç bin dört bin euro olarak ödemiyor. Herkes için bu e, daha aşağı çekiliyor. Çünkü aile ekonomik durumuna göre. E, şimdi euro kazanılmayan bir devletten de gittiğinizde e, Türkiye gibi ya da başka ülkelerde bu zaten çok düşüyor. Yani siz orada çok iyi bir konumda olmuyorsunuz ve hemen hemen kimse zaten okul parası ödemiyor. Ben okul parası hiç ödemedim. Ben Roma Sapienza Üniversitesi'nde okudum. Oraya başvurdum çünkü Data Science Master programına başvurdum. Yani Türkçe'de veri bilimleri master'ı demek. Buna da zaten yani kendi karşılayabileceklerim arasında en iyi okul buydu. En iyi bölüm de buydu. Hocaları da güçlüydü. Ben bunlara bakarak seçtim. Bazı gereklilikleri yerine getirmeniz gerekiyor. Mesela benim bölümüm İngilizceydi o üniversitede. B iki minimum seviye gerekiyor. Ya bunu sınavla ispatlıyorsunuz ya da yüzde yüz İngilizce okuduysanız lisansınızı o da sayılıyor. Ben okuduğum için girmemiştim.
Not ortalaması da tabii ki önemli. Yani birçok üniversite için üçü görmek önemli. Yani, bunun dışında tabii transkriptinizi yani götürmeniz gerekiyor. Çünkü kaç krediyi neyden aldığınızı görmeleri gerekiyor. Niyet mektupları önemli. Ben staj yaptığım yerden de e, ve bazı hocalarımdan da tavsiye mektubu da almıştım. Bunlar da gerekiyor. Burada bir mülakat sınavı da vardı ön elemeye geçtiğimizde. E, birçok arkadaşıma daha sonra öğrendim. E, sormuşlar işte istatistikle ilgili sorular sormuşlar, programlama ile ilgili sorular sormuşlar. Bana işte sadece ben kendimi tanıttım. Tamam Dilara, seni Roma'ya bekliyoruz dediler e, ve çok kolay oldu benim için. Yüksek lisansım boyunca Roma'daydım. E, kira olarak e, dört yüz elli euro veriyordum. Şu anda biraz daha artmış olabilir çünkü enflasyon var. E, onu da paylaşımlı evde kaldım. Yani bir arkadaşım daha ve ben kişi başı dört yüz elli euro verdik. E, ben İtalya'da e, çalışmadım. Yani staja kadar hiç para kazanmadım. E, çünkü e, Türkiye'den farklı olarak burada üç yıl e, lisans, iki sene yüksek lisans yapılıyor ve yüksek lisans da e, aynı lisans gibi çok ağır geçiyor. Yani e, eğer çok çalışmanız gerekmiyorsa kimse de çalışmıyor. Çünkü yoğun bir şekilde ders çalışmanız da gerekiyor. E, ailemden yani e, ayda kira haricinde e, belki de beş yüz altı yüz euro gibi bir para alıyordum. Yani bundan daha azıyla da geçinebilirsiniz. E, derslerimi bitirdikten sonra da e, okulum için bir staj yaptım. E, bu da e, bir İtalyan bankasının Ar-Ge kısmındaydı, yine Roma'da. E, yapay zeka projeleri yapıyorduk. E, oradan bir e, gelir elde ettim. E, sanırım ayda sekiz yüz euro gibi bir para aldım. E, ne zaman mezun oldum? E, tam iki sene oldu ben mezun olalı üniversitemden. E, ondan sonra hemen işlere başvurdum ve sadece İtalya içinde başvurdum. Ve tabii ki sadece İngilizce konuşulanlara başvurdum. Çünkü İtalyanca düzeyim o seviyede değildi. E, buna rağmen çok fazla e, iş ilanı bulabildim ve çok fazla geri dönüş de aldım. İçime sinen, en çok sinenini kabul ettim. Şu an halihazırda aynı şirkette çalışıyorum. Bu şirket yapay zeka projelerine hizmet eden bir danışmanlık şirketi ve ben burada data scientist olarak çalışıyorum. Yani genel olarak yapay zeka modellemesiyle uğraşıyoruz. İtalya'da kalmaya devam etme fikri de şöyle gelişti. İtalya'da bir okuldan mezun olduğunuzda size bir senelik bir hak tanınıyor. İş arayabiliyorsunuz, burada kalabiliyorsunuz. Ben aslında onu değerlendirmek istedim. Çünkü yani kendimi gerçekleştirebileceğim bir international alan olduğunu, bir area olduğunu hayal ettim. Özellikle Milano'nun. Bu yüzden kalmaya devam ettim. Yani şu an çalıştığım şirketten memnunum. Ama aldığım ücretten memnun değilim. Yani bunun da şirketimle alakası yok aslında. Bunun İtalya koşullarıyla, İtalyan ekonomik koşullarıyla alakası var.
Yani öğrenciyken her şey çok keyifli ve neredeyseniz geçicisiniz, bir beklentiniz yok. Ama vergi ödemeye çalışmaya başladığınızda e, bu böyle olmuyor. Yeni başlayan bir data scientist'in eline iki bin euroya yakın bir para geçebilir. E, bu İtalya için e, yüksek bir ücret ama İtalya'da yaşamak için hiç yüksek bir ücret değil. Özellikle Milano e, çok pahalı bir yer. Emlak krizi var. Yani oturacak ev bulamıyorsunuz. Oturacak oda bile bulamıyorsunuz. Odaları e, merkezi yerlerde sekiz yüz dokuz yüz bin euroya dört kişi beş kişiyle paylaşabileceğiniz bir ev için bu parayı ödemeye çalışıyorsunuz. İtalya e, bu, bu bakımdan yani şu anda e, altın çağını yaşamıyor.
Dünyanın en pahalı gelatosu. Double'ı dört buçuk.
Genç bir mühendis olarak özellikle Milano'da e, yaşam e, güllük gülistanlık geçmiyor. Ben ne kadar veriyorum? E, benimki sekiz yüz euroya mal oluyor ve şu an evimdeyiz. E, burası e, bir artı sıfır. Merkeze biraz daha uzak bir yer ve ben buraya e, yalvararak girdim. Ben artık İtalya'da uzun süre kalma fikrini kafamdan çıkardığım için burada bir tutunmaya çalışmaya da bir birikim yapmaya çalışmıyorum. Geziyorum, sosyal hayatımı da yaşıyorum, bir şey istiyorsam kendime alıyorum. Ben İtalya'yı çok seviyorum. Ben Türkiye'yi de seviyorum ve Türkiye'nin güzel her yönü İtalya'da da var. Havası güzel, coğrafyası güzel, insanı sıcak. Yani İtalya aslında bir Türk olarak hiç zorluk çekmeden yaşayabileceğiniz bir yer. Yemekleri de güzel, her şeye çok dört dörtlük diyebiliriz. Ama E, bürokrasi e, ayağı yani insanın hayatının e, kalitesini çok düşürüyor ve ben bundan gerçekten çok yoruldum. Yani ben burada daha da iyi bir maaş alsaydım yine İtalya'dan e, çıkıp gitmeyi düşünürdüm. Çünkü özellikle de bir göçmen olarak e, çok uzun süre bürokratik işler e, yapmanız gerekiyor yıllarca ve bunlar asla ilerlemiyor ve sizin hayatınızı tıkıyor. Ben bu yaz evlendim. E, eşim Kenan e, üniversiteden arkadaşımdı. E, mezun olduktan sonra e, Fransa'ya aynı benim e, gittiğim yoldan e, oraya taşındı. E, master yaptı ve orada çalışıyor. İtalya'dan taşınma arzusu bende daha da arttı. Ben herhalde e, buradan sonra Fransa'ya giderim diye düşünüyorum. Biz Türkiye'ye en çok nasıl yerleşmek isteriz? E, bilgi birikimi ve para birikimiyle oraya gidip e, birlikte bir şey e, açarsak, yani bir startup oluşturabilirsek e, en çok e, bu şekilde gitmeyi isteriz. Yani memleketim memleketim dediğim en çok zaman şu, yani açıyorum E-Devlet'i ve diyorum ki keşke bu E-Devlet'imiz e, İtalya'da da olsaymış. Yani benim İtalya ile ilgili en illallah ettiğim şey bu e, ve sistemsizlik. Bazı şeyler çok duran. Yani Türkiye'de her şey çok hızlı ilerliyor ve insanlar buna adapte olmuş. Burada bir problemi çözmek, e, herkes o kadar atılmıyor yani bir şey çözmeye ve bazen diyorsun ki yani bu, bunu sen nasıl düşünemiyorsun? Bir de kebap. Gerçek kebabı çok özlüyorum. <laughs> Ya da lahmacunu. Kenan sen gülme. <laughs> Sesin çıkıyor.
Buongiorno.
Ben de e, orta sınıftan geliyorum. Ben de e, bir memur ailesi çocuğuyum. Yani benim de zaten böyle sonsuz imkanlarım yoktu. Ben son yazımı İzmir'de üç ay boyunca evrak taşıyarak, evrak toplayarak geçirdim ve bunları ailemi ikna ettim, e, araştırdım, burs alabileceğime inandım, o burs için uğraştım ve oldu. Yani bunlar başarılamayacak şeyler değil. Yani isterseniz siz de mutlaka bir yol bulursunuz gibi geliyor bana.